Mehmet Atay. Gülender Akça. Bir emekçi gelecek huzurlarınıza şimdi ve kendi yazdığı kitabından bir şiiri siz kıymetli misafirlerimizle paylaşacak. Veli Beyazgül'ü o güzel şiirini sizlerle paylaşması için mikrofona sizlerin kıymetli alkışlarıyla davet ediyorum.
Öncelikle 2 Temmuz Sivas şehitlerini saygıyla anıyorum. Sivas tutuşurken, her Temmuz'da içim yanar alevsiz. Duman kokusu siner üstüme, öksüremem. İçtiğim bütün sular benzin kokar zannederim. Zehir dolar genzime, yutkunamam. Her Temmuz'da gözlerim dolar benim. Tutamam kendimi, ağlarım. Semaha durmuş canlar geçer önümden. Katılırım ben de onlara, yerimde duramam. Sonra yükselir göğe turna katarı, bense uçamam. Her Temmuz'da sıcak bir ay doğar geceme, kaparım gözlerimi, üşürüm. Üşüyüp donar sesim. Titrer ellerim, kucaklarım geceyi. Süzülür yaşlarım, yangının orta yerine dalarım. Ve mistik bir dirençle direnirim, dayanırım ateşe. Her Temmuz'da tutar ahım, yüzyıllar evveline döner bakışlarım. Ben bir pir sultanım, dara çekilir asi başım. Ateşe verilir her bir yanım. Yine aynı sesler höykürür, duyarım. Ya Allah, Bismillah. Her Temmuz'da yorgun düşer hayallerim. Eller üstünde taşınır yanmış bedenim. Sonra saza, sonra ateşin kendine dönerim. Turnaların biter semahı, inerler semadan. Yeryüzü aşkın yüzü olur, su içerler. Bir türkü yükselir meydanlardan, hesap soran. İrkilirim, irkilirim işte o an. Uyanırım sabahla birlikte. Her Temmuz'da yanarım yine, yanarım, yanarım hep böyle. Saygılarım.
Veli Beyazgül'e çok teşekkür ediyoruz.